Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için içli köfte yapıyorum. Dış harcı için iki su bardağı ince bulgur, bir su bardağı irmik karıştırıp üç su bardağı su ekliyorum. on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bulgurum on dakika dinlendikten sonra bir çay bardağı un, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon. Bütün malzemeleri kabıma aldıktan sonra yirmi yirmi beş dakika yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, köftemin dış harcını hazırladım. Şimdi üzerini kapatıp otuz dakika buzdolabında dinlendiriyorum. İç harcımı hazırlamaya geçiyorum. yüz gram margarini tavaya alıp eritiyorum. bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Şimdi iki adet büyük boy rondodan geçirdiğim soğanımı ekliyorum. Soğanlar biraz suyunu çektikten sonra üç yüz gram kıymamı ilave ediyorum. Kıyma beş dakika daha kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı biber salçası ilave edip karıştırıyorum. bir tatlı kaşığı tuz atıp ocağın altını kapatıyorum. İç harcımın son olarak maydanozunu ilave ettim. bir çay bardağı iri çekilmiş cevizimi ilave ediyorum ve soğumaya bırakıyorum. İç harcım buzdolabında dinlendikten sonra köftelerimi hazırlamaya başlıyorum. Mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp elimizi ıslatarak parmağımızla avucumuzun içine alıp açmaya başlıyorum. Şimdi iç harcını koyuyorum. Şimdi avucumun içinde döndürerek Evet arkadaşlar, içli köftelerim hazır. Şimdi kızartmaya geçiyorum. Tencereye bolca sıvı yağ alıp yağ iyice kızınca köftelerimi içine atıyorum. beş altı dakika kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, köftelerimiz hazır. Siz de bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.